Sevgili Mega Haber izleyicileri, bu haftaki konuğumuz MAK Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat Bey. Yaptığı kamuoyu araştırmalarıyla gündemden düşmeyen Mehmet Ali Bey bugün Mega Haber'in sorularını yanıtlayacak. Gündeme dair çarpıcı açıklamalarda bulunacağını düşündüğümüz Mehmet Ali Bey ile röportajımız sizlerle. Merhabalar Mehmet Ali Bey.
Merhaba.
Ee, az önce canlı yayınınızı izledim. Canlı yayın, yayınınızdan önce de attığınız tweetlerden falan gördüm. Mart ayında baskından da baskın bir seçim olabilir diye düş- açıklamanız oldu. Bunu neye dayanarak ya da ne öngörerek söylediniz?
Şimdi şöyle, iktidar uzun süredir kan kaybediyordu. Şu anda Türkiye'de böyle bir karar çıkacaksa, yani erken seçim kararı çıkacaksa, bu erken seçim kararını verecek olan ya Cumhurbaşkanı'nın kendisi ya da sayısal olarak daha büyük sayıya sahip olan, meclisteki sayı itibariyle büyük sayıya sahip olan yine Cumhurbaşkanı'nın başında olduğu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir karar verebilir. Bunun dışında bir erken seçim olması mümkün değil. Yani bu iki tane erken seçim kararı alabilecek mecra söz konusu. Burada iktidar cenahının her halükarda bir erken seçim kararı alabilmesi için e, seçimi kaybetmeyeceğine inanması gerekiyor. Son zamanlardaki bütün anketlerde son iki yılda e, muhalefet seçimi kazanacak gibi görünüyordu. İktidar kaybedecek gibi görünüyordu. Ancak son yaptıkları hamleyle birlikte doları on sekizden aşağıya çekmek suretiyle bir hamle gerçekleştirdi hükümet. Büyük bir risk aldı bu, bu noktada. Çünkü bu işin sonunda karşımıza çok yüksek oranda e, hiperenflasyon da çıkabilir. Yani bu işin sonucu itibariyle söylüyorum. E, eğer yeterince kaynak vesaire bulunamazsa. Şimdi böyle bir durumla karşılaşılmadan önce genel itibariyle şöyle oluyor. Önemli bir karar alıyorlar. Aldıkları karardan sonra e, vatandaşa yansıması iki üç aylık zaman alıyor. Mesela bu e, süreçte, yani dolar aşağıya çektiğinizde piyasaların rahatlaması genellikle bir ay sonra falan olur. Vatandaşa yansıması da iki üç ay bulur. O da Mart ayına denk gelir aşağı yukarı. Eğer Mart ayında bir baskılama durumu gerçekleştirebilirse hükümet, yani bu dediğimiz anlamda pozitif bir etki yakalayabilirse, Mart'ta bir karar alır, iki ay daha baskılar ve Haziran'da seçim olur. Neden Haziran'da olur seçim? Çünkü bir yıl öncesinde olması gerekiyor ondan dolayı.
Peki bu doların on sekizden on bire düşmesi durumu hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladığı kur korumalı T L mevduat hesabı. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yani bu da vatandaşın, yani AK Parti tabanının yeniden AK Parti'ye yönelmesi, bir oy oranlarında bir değişiklik olur mu?
E, şüphesiz az ya da çok bir etki olacaktır. Etki olacağını sahada görüyoruz. Biraz önce onu söylemiş olalım. Yani daha çok yeni olmakla birlikte görüyoruz. İşte birileri hazırlık yapmışlar, davullar çalıyor bilmem ne falan. Ama bunun etkisi seçimi kazanacak bir etki olur mu konusunda benim doğrusu tereddütlerim var. Yani bir araştırmacı olarak söylüyorum. Yani iki üç puanlık böyle AK Parti'den kopmuş ama başka yere de gidememiş seçmen, diyelim ki dört puanlık bir seçmen böyle bir dönüş yapabilir. Ancak önemli bir ayrıntı var orada. O ayrıntı şu.
Eskiden de AK Parti'nin zaman zaman oylarının düştüğü oluyordu. Ancak AK Parti'nin dolmuşunda inenler indikleri durakta arkadan gelen AK Parti dolmuşuna binerek yine devam ediyorlardı. Bir sonraki seçimde yeniden AK Parti'yi seçiyorlardı. Ama bu sefer durum değişti. AK Parti'nin dolmuşundan inenler arkadan gelen, üstünde İyi Parti yazan, Deva yazan, Gelecek yazan, Yeniden Refah yazan, Bağımsız Türkiye Partisi yazan bir başka dolmuşa biniyorlar. Dolayısıyla bu yeni dolmuşa binen insanlar, yeni rozet takan insanların tekrar AK Parti'ye dönmesi öncekiler kadar kolay olmayabilir.
Kendiniz de söylediğiniz sahadasınız, sokaktasınız, caddedesiniz MAK Danışmanlık olarak. Şu an e, erken seçim olmasa bile iki bin yirmi üç Haziran seçimlerinin olduğunu düşünürsek AK Parti yine iktidar partisi olabilir mi?
Yani bu çok mümkün görünmüyor. Önce onu söyleyelim. Çok mümkün görünmüyor. Muhalefet bu işe daha yakın görünüyor. Burada kilit seçmen H D P seçmeni. H D P seçmeni yerel seçimde olduğu gibi Millet İttifakı'na destek verirse, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi, Yeniden Refah Partisi gibi, Saadet Partisi gibi, Demokrat Parti gibi farklı argümanları da Millet İttifakı yanına alabilirse doğru bir Cumhurbaşkanı adayıyla bu seçimi ciddi farkla kazanabilir.
Geçen bir açıklamanızda döviz, döviz düşeceğiz, mutlu olmayan vatandaşlar var demiştiniz.
Tabii.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi döviz e, Türkiye'de bir anda tırmandı. Yavaş yavaş tırmanmadı. Sindirerek bir tırmanma değil. Belli ki bir kısım manipülasyonlar, bir kısım operasyonlar yapıldı. Kimin yaptığı konusu benim konum değil. Yani o işi hem o iş bana göre kriminal bir konu, yani araştırılması gereken suç içeren bir konu. Hem de eğer böyle bir şey varsa devletin bunu araştırıp ortaya koyması gerekir. O işin bir tarafı. Ancak e, o dönemde şimdilerde devlet büyüklerinin, mesela Maliye Bakanı'nın, e, Hazine Bakanı'nın falan açıklamaları var. Diyorlar ki köpük, bu köpük alındı diyorlar. Şimdi şöyle düşünün, bir emekli vatandaş ya da bir memur üç beş bin lira parası var. Tabiri caizse kefen parası olarak tutuyor. Dolar bir anda işte on sekiz lira olmuş. Ertesi gün yirmi olacak konuşuluyor, yirmi beş olacak konuşuluyor. Adam da gitmiş elimdeki para erimesin diye, ticari bir kazanç elde etmek için değil. Gitmiş işte üç yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolar almış. Böyle bir sürü vatandaşımız var. Bu insanlar bir anda o dolar on sekiz liradan on bir liraya indiği zaman bu sefer de onlar mutsuz oldular. Yani önce işin bir bu taraf var. İki, dolar yükselirken beraberinde yükselen, yükselen vatandaşa doğrudan te-, temas eden konular var. Petrol fiyatları. Herkese temas etmiştir. İşte market fiyatları, deterjan fiyatları gibi, yani herkesin her gün aldığı şeyler. Bunlarda fiyat düşüşü aynı oranda olmazsa bir süre sonra bu insanları mutlu etmek yerine mutsuz eder. İnsanları en mutsuz eden şey adaletsizliktir.
Tabii ki yine söylemeye gerek yok. Kamuoyu araştırmaları yapıyorsunuz. Ülkemizde belli başlı sorunlar çıktı. Yangınlar olsun, depremler olsun. Bunlardan ziyade Bu olumsuzluklardan sıyrılıp en başarılı parti kim oldu kamuoyu nezdinde sizce son iki yılda?
Yani şöyle,
Yani oy oranı, oy oranında yüksek bir artış oldu.
şöyle, şimdi burada kimin başarılı kimin başarısız olduğu konusu göreceli, neye göre dediğimize bağlı. Ama şöyle diyebiliriz burada. Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi oyunu kaybetmedi büyük oranda. Oyunu korudu. Kolay değil çünkü Cumhuriyet Halk Partisi aslında iktidar şu anda, çünkü belediyeler orada. Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük bir oy düşüşü yaşanmadı. Üstelik Cumhuriyet Halk Partisi'nden doğan iki parti var. Biri Sayın Mustafa Sarıgül'ün kurduğu parti, diğeri de Memleket Partisi, Sayın Muharrem İnce'nin kurduğu parti. Buna rağmen bu partilerde büyük bir oy kaybı söz konusu olmadı. Bu bana göre bir Cumhuriyet Halk Partisi başarı hikayesidir. İkincisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir başka başarısı var. Herkesle görüşebiliyor ve ittifaka herkesi getirebiliyor. Bu da önemli bir başarı bana göre.
Evet, kapımız açık hep dedi.
Tabii yani bunu sadece lafla söylemiyor. Bunu icraatında gösteriyor aynı şekilde. Üçüncüsü, İyi Parti kurulduğu zaman biraz M H P'nin böleni gibi bir partiydi. Şimdi Türkiye'nin bileni gibi olmaya başladı. İyi Parti'de de bu yönde bir başarı hikayesi görüyoruz. E bunun dışında yani başarı göreceli diyorum ya. E şimdi Sayın Ahmet Davutoğlu'nun hakkında söylenen bir sürü ithama rağmen bir parti kurabilmesi, kurduğu partinin işte bugün anketlerde yüzde iki, üç, dört, beş neyse çıkıyor olması bir başarı. Bunun dışında Sayın Ali Babacan'ın parti kurabilmesi, teşkilatlanabilmesi Türkiye gibi bir yerde e, iktidara rağmen iktidardan kopmuş bir isim olarak ve yine anketlerde işte iki, üç, dört, beş farklı zamanlar için söylüyorum bir sonuç olarak görünmesi, bunların hepsi birer başarı. Başarıya nereden baktığınıza bağlı. Bana göre en son Cumhurbaşkanı'nın şimdiki hamlesiyle de AK Parti bir başarı hikayesi oluşturuyor. Ama önemli olan şu, bu sistem içerisinde elli artı biri kim bulacak? elli artı biri bulamadığınızda kırk dokuz nokta dokuzun çok bir kıymet harbiyesi olmayacaktır. elli artı biri bulabilmek farklı kesimlerle konuşabilmenize bağlı. Bu konuşabilme becerisini gösterebilir ise eğer bu noktada e, AK Parti, e, o zaman bunu farklı konuşmamız gerekir. Ama şu anda AK Parti bir açılım gö- gösteremiyor. Hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti. M H P'lileşen AK Parti, AK Partilileşen M H P ikisi de birbirine zarar vermeye başladı. Bir ayrıntıyı da söylemeden geçmeyeyim şimdi, bütün bunları söyledik. Tabii partisinin bütün önemli yetkilileri cezaevine giren, e, H D P'nin de hala oy oranını baraj çizgisinde ya da barajın üstünde koruyabiliyor olması bana göre bir başka başka başarı hikayesidir.
Çok teşekkürler Mehmet.